Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bireysel temel ihtiyaç destek kredisinde değerlendirme işlemleri devam ediyor. İşlemler devam ederken de onay mesajları gün içerisinde gelmeye devam etti. Hala da gelen onay mesajları var. İnşallah öncelikle bu onay gelenlere hayırlı uğurlu olsun diyelim. İnşallah da değerlendirmede bekleyenler onay mesajını en kısa zamanda alırlar. Bayram önü bayrama bu gelen onay mesajlarıyla girerler. Tek umudumuz, gayemiz bu yönde. Tabii ki onay gelmeyen arkadaşlar da var. Onay gelmiyor, red geliyor. Hala da değerlendirmede bekleyen kişi sayısı fazla. O kadar da az bir sayı yok. KGF'nin bir limiti var. Bu bitene kadar bu kredilere onay mesajı gelip kredi kullandırılacak. Bunun bilgisini verelim. Limit ne kadar kaldı? Limit şöyle bakıldığında limitin %90'ı kullandırıldı arkadaşlar. Yani paranın %90'ı kullanıldı. Daha %10'luk bir bölüm var. Öyle söyleyelim. O da kullandırılacak. Onay gelecek. Bu hafta içerisinde gelir. Önümüzdeki hafta gelir. Bunu nasıl ayarlarlar bilmiyorum ama onaylar gelmeye devam edecek. Redler de geliyor. Bunun bilgisini de verelim maalesef. Red mesajları da geliyor. Şöyle bir durum var. Bazı arkadaşlarımız hep yazmışlar. Çalışanlara değil de çalışmayanlara. Yani işi var, çalışıyor ama bir arkadaşımız yazmış mesela, ben çalışıyorum, red geldi. Ama çalışmayan eşime biraz önce onay verdi banka. Yani enteresan durumlar var kredide. Bugün onay geldi. Kredi 10 dakika içinde hesabıma yattı. Mobilden kullandık 10.000 TL ama eşim adına onay geldi. Benimki hala değerlendirmede diye. Bir arkadaşımız var. Onun da bize kredi resimlerini göndermiş. Ona da gösterelim size hemen arkadaşlar. E-mail hesabımıza kredi resimlerini göndermiş Ferhat Bey. Ferhat Kızıltepe. Daha önce yorumlarda kanalımızın abonelerinden onay mesajlarını göndermiş, onay almış arkadaşımız. Daha önce onay almıştı. Bir yorum yapmıştı. Bundan alakalı eleştiri almış. Bu eleştirilere kanıt olaraktan bunları göndermiş. Kendisine buradan da gönderdiği belgeler için çok çok teşekkür ediyoruz Ferhat Bey'e. Başvurum gece 1'de onaylandı. Direkt kullandım. Para hesaba yattı. Sadece Turkcell'de fatura icram var. Bakın sadece Turkcell'de fatura icram var. Turkcell icrası var. 5 Mayıs'ta başvurmuştum. Göndermiş olduğu belgeleri de bu şekilde inceleyelim. Gördüğünüz gibi 7500 TL başvurmuş. 5000 TL onay gelmiş arkadaşımıza. Bu şekilde de kullandırımını gerçekleştirmiş.
Devam edelim. Gönderdiği şu şekilde de göndermiş olduğu belgeler bunlar. Ve kendisine çok çok teşekkür ediyoruz bu gönderdiği belgeler için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar onay mesajı da geliyor. Red mesajı da geliyor. Red gelen arkadaşlarımız da var. Bunun bilgisini verelim. Sadece onay gelmiyor. Ferhat Bey gibi onay gelen de var. Başka bir arkadaşlarımız gibi red gelenler de var. Maalesef red gelen kardeşlerimiz de mevcut. Şimdi arkadaşlar biz bir önceki videolarımızda da bahsettiğimiz gibi red gelenler. Red gelenlere değinmeden önce bir konuya değinelim. Arkadaşlar kredide SMS problemi var. SMS gelmiyor. Onay gelse de red gelse de ne gelirse gelsin SMS göndermiyor bankaya ya da geç geliyor. Nasıl bir şeyse artık. Çok bu durumdan dolayı şikayetçi olan arkadaşımız var. Bundan dolayı krediyi siz kendiniz kullandırım bölümlerinden sık sık kontrol etmeniz gerekiyor. Yani yoksa siz farkına varmayabilirsiniz. Kredinin onaylandığını, red geldiğini bu şekilde anlama şansınız var. Bundan dolayı sıkıntıya düşmeyin. Şöyle bir olay var. Red geldi, arkasından onay geldi. Bir önceki videolarımda da değindim buna. Bu şekilde işlemler gerçekleşiyor. Bundan dolayı siz biraz önceki bahsettiğim gibi yine ne olursa olsun red gelen kardeşlerimiz bu videoyu izliyorlar ise mutlaka hangi banka olursa olsun Ziraat, Halk Bankası, Vakıfbank fark etmiyor. Vakıfbank bu aralar yine bir 2-3 gün önce bir onaylar geliyordu. Bu aralar yine sessizlik Vakıf Bankası'ndan hakim maalesef. Şu anlarda sessizler nedense. İnşallah onlar da biraz da bu işe dahil olur ve onay mesajları bekleyen kardeşlerimiz bu süreci en iyi şekilde geçirirler. Bayram önü, bayram yaklaştı. Şurada 2-3 gün bir şey kaldı. Bundan dolayı onaylar artaraktan devam eder. Kullandırım kısımlarından mutlaka sizin bu kredi durumlarınızı kontrol etmeniz gerekiyor. Şimdi red gelen arkadaşlar büyük ihtimal bu tip videoları izlemiyorlar. Ama görürlerse veyahut da sizin tanıdıklarınız varsa bunlara bilgi verin arkadaşlar. Bilgi verin ki red gelenler kredilerinin durumlarını kullandırım kısımlarından kontrol etsinler. Belki onlara mesaj gelmemiştir. Mesaj gelmediği için de kredi onaylanır. Onun da haberi olmaz. Red geldi nasıl olsa diye bırakmıştır. Onların da haberi olmaz. Bundan dolayı kredi 10 gün sonra iptal olur gider.
Bunun için arkadaşlar red gelenler, tanıdıklarınız, çevrenizde eşiniz, dostunuz varsa mutlaka bunları bilgilendirin, bilinçlendirin. Çünkü ben bu videoyu paylaşın demiyorum. Bu sizin isteğinize kalmış bir şey. İster paylaşın, ister paylaşmayın. Paylaşırsanız iyi olur. Bilgi almak açısından red gelen kardeşlerimiz en azından bu durumu öğrenmiş olur ve kredilerini kontrol etmiş olurlar. Veyahut da siz tanıdıklarınıza, eşinize, dostunuza bu durumu anlatabilirsiniz. Çünkü red gelen arkadaşlara dün, bugün, sabah, gece de geldi. Red gelmiş, arkasından onay geliyor. Buna çok çok dikkat edelim. Kesinlikle mesaj gelmiyor. Bunun önlemini almak için kullandırım bölümlerinden kontrol etmemiz lazım. Mesaj gelenler zaten farkına varacak. Ya gelmezse 10 kişiden sanki 3 kişiye mesaj geliyormuş gibi bir durum var. Çünkü onay alan gün içerisinde de onay alanlara baktığımızda SMS gelmedi, onay gelmiş. SMS gelmedi, onay gelmiş. Bankalar bize günlerden beri, aylardan beri ne diyorlardı? Onaylandığında size SMS ile bilgilendirme yapılacak. Ama onaylanmış, bilgilendirme yapılmadı. Maalesef bu durumlar çok can sıkıyor. Sanki işin içinde başka bir şey varmış gibi insanı hissettiriyor. Bir de TC kimlik numarası bilgileri, telefon bilgileri, bunların güncellenmesini yapın arkadaşlar. Bunları yapmadan kesinlikle bu krediyi kullandırmazlar. Yani o şubeye gidip o bilgileri güncelleyeceksiniz. Başka çaresi yok. O şubeye gidip o bilgileri, telefon numarası, adres bilgisi, TC kimlik numarası, eksik olan ne varsa artık. Bunların güncellemesini yaptıktan sonra size o mesaj gelecektir. Yani kullandırım mesajı, bunlar vesaire gelecek. Bir gün içinde kullananlar var. Bir gün içinde bakın. Bankaya sabahtan gidiyor, bu işlemleri yapıyor. Akşama doğru da kredisi onaylanıp kullandırımını yapıyor. Parasını bankamatikten çekiyor. Ziraat Bankası. Bakın bunları yapın. Halk Bankası da aynı şekilde. Vakıfbank da yapıyor bunu. Tabii ki bu aralar Vakıf Bankası'ndan cevap alamadığımız için, Vakıf Bankası cevap vermediği için sıkıntı. Yani cevap geliyor, gelmiyor vesaire diyen kardeşlerimiz var. Cevaplar geliyor arkadaşlar. Hem Halk Bankası'ndan hem de Ziraat Bankası'ndan, Vakıf Bankası'ndan da geliyordu. Bu aralar bayağı bir durdu. İnşallah onlar da canlanırlar. Daha hala bekleyen kardeşlerimizin sayısı fazla. Bundan dolayı bu kredilere onay, red, cevap illaki gelecektir. Tekrar tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu kredinin bitiş tarihi 2020'nin Aralık ayının 31'dir. 2020'nin Aralık ayının 31'dir arkadaşlar. Bu zamana kadar bu kredide her türlü değişiklik olabilir.
İkinci faz olaylarına değinmiş, yazmışlar arkadaşlar. Daha önce videosunu yapmıştık. Kesin bir gelişme yok. Olabilir, olmayabilir. Belki buradaki paranın miktarı artaraktan onay verme sürecini daha da arttırabilirler. Yani 41 milyar TL'yi çekerler, da 50'ye çıkarırlar, 60'a çıkarırlar. Bunu yaparlarsa daha da iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü bekleyenlerin sayısı, red gelenlerin tekrar değerlendirme olayları bunun için yapılması gerekiyor. Bu paranın yükselmesi. Soran arkadaşlarımız var. Şu ana kadar aldığımız bilgi KGF'nin kendi sitesinden 6 milyon 460 bin kişiye bu kredi kullandırılmış. Resmi rakamlar arkadaşlar, girip bakabilirsiniz. 6 milyon 460 bin kişiye bu kredi kullandırılmış şu ana kadar. Bunun bilgisini de verelim soran arkadaşlarımız için. Konuyla alakalı gelişmeler oldukça bilgilendirmeye çalışıyorum. Bugünkü gelişmeler güzel. Kredilerin yeniden değerlendirme olayları falan. İnşallah bu da KDK başvuru dilekçe vesaire yazan yazmayana da bu olaylar gelir ve herkes bu krediden bir şekilde bekleyenler faydalanır, red gelenler faydalanır diye umut ediyoruz. Sorularınız, görüşleriniz varsa videonun altında paylaşabilirsiniz yorumlar kısmında. Instagram'dan hesap soran arkadaşlarımız var. Adresimiz hakkında bölümünde mevcut. Buradan da söyleyeyim. İzle şimdi 7. Instagram adresimiz, buradan da ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle herkese hayırlı günler diliyorum.